Aa o ne lan?
Patates mi ki oğlum, o ne ki?
O neydi chat? Yalvarırım aynısı gelmesin ya Rabbim, ne olur ne olur ne olur. Allah'ım ne olur aynısı gelmesin ne olur. Aynısı mı? Aynısı. Aa! Mert geldi maymun.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime.
Ağlatırım bak. Yağmur dedi bana neden atmadın diz. İçerik yok sana kafan hep havada, biraz daha yalvar diz. Ama değmezsin söz yazmaya. Para versen oynamam inan bana. Gerçek ilin filmini utanma.
Siktir. Affedersin.
Banlayın. Çağrı'dan da banlayın.
Bu takımın en az yarısı gidecek. Futbol kariyerlerini ben onların bitireceğim. Hiçbir kulübe satmayacağım ve futbol hayatlarını bitireceğim. Teşekkür ederim.
Bir kere de ben banlayayım. Oh.
Ben de banlayacağım dur. <laughs> Allah'ım sen Yağmur kirpiklerinden al, gelecekte eşimi ver amin. Niye benim kirpiklerimden aldırtıyorsun Volkan? Senin kirpiklerinden alsın versin ya. Senin gitsin göt kıllarından alsın versin eşini. Kirpik yapsın onları. Benim kirpiklerimi bırak eşek. Bir şey söyleyeceğim. Odanın içine sıçıldı chat. Temizliğe gelebilir misiniz? <laughs> Chatten bir on kişiye ihtiyacım var.
Tabii efendim.
Yaman gelmesin ama Yaman şimdi atlar gelir, ben gelirim abla der. Yanlardan biraz daha açılıyor. Ananı satayım koptu. Tamam bir şey olmaz bir şey olmaz. Bir şey olmaz bir şey olmaz. Nazarlık nazarlık. Bir şey olmaz değil mi? Kız bunların üzerinde numarası yazıyormuş ya chat. Burada yazıyormuş ya bak iki diye. Yanlış mı yapıyoruz lan? Yo bir dakika ben kulağıma talimatı. <laughs> Bunu okuyan tek Türk benimdir bu arada. Ay biz ne kadar salağız ya. <laughs> Al gırdın gırdın diyen var diye çocuk. Çocuk böyle poz veriyor diyor. Sonra elini şöyle atıyor. <laughs> Elini böyle atıyor falan. <laughs> O geldi aklıma. Bana ses haber şey efendim diyor biliyor musunuz? Şöyle bir ses çıkartıyor. Mio diyorum. Mırr. Böyle bir şey yapıyor. Mio. Mio. Bir bakar mısın? Mio. Mio. Uyuyacak mısın?
Ben gelemem. Kusura bakma.
Ne çıktı lan? yüzde yetmiş beş sarışın sana yüzde seksen dört aşık. Sana kimse aşık değil dostum. Ben sana söyleyeyim gerçeği. Boşuna böyle şeylere inanıp hayatını buna göre yönlendirme. Sen yalnızsın bile. Senin hayatında kimse yok.
Ah lan. Neyse ben en azından yirmi yaşımdayım.
Ne ben de... Sen ne demek istiyorsun bana piç?
otuz yıl önce bir kez daha oflamıştın. Yüzünden kan akıyordu.
Sen otuz bir yaşındasın, bekarsın. Ben bekar olmayı seçiyorum çünkü dostum. İstesem elimi sallasam ellisi.
Yok ya. Hasan ne oldu?
Hasan neye gülüyor?
Neye gülüyorsun Hasan sen?
Ya ben çok içtim.
Kaç şişe içtin Hasan?
Bitirdim dolaptakileri.
Salak mısın sen Hasan?
<laughs>
<laughs>
Tutuyorum kendimi.
Neyle tutuyorsun kendini? Anlamadım.
Burada.
Neyle diyor? Burada diyor ya.
Bir dakika anlamadım. Sen şu an dolaptaki o gün aldığımız bütün biraların hepsini içtin.
Evet.
Şu an senin kafan mı güzel? <laughs> Yaman, ay Yaman diyorum. Bir, aman. Miyu.
Usta sen ne dedin?
Ya Miu'ya Miu'ya Yaman dedim kanka.
Eyvah.
Yenge Elif dedik harbiden. Aa! Elimi niye ısırdı piç?
Yaman dememeliydin.
Elimi niye ısırdın?
Cezalandırdı seni.
Nadir mi geçti benim yanımdan?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Güvercin olma ihtimaline karşı bir basayım dedim.
Ay yok artık.
Artı, Artı suikastçı kardeşim burada mı?
Aleyküm selam.
Burada mı suikastçı kardeşim? Çok önemli bir infom var.
Dayı rolümü söyleme, dayı rolümü söyleme. Dayı.
Dayı
Dayı rolümü söyleme, söyleme.
Çok önemli, <laughs> çok önemli bir şeyim var. Perver kardeşim test edildi, onaylandı, kuş gözlemcisi.
Söyleme dayı,
Teşekkürler.
Aha. Allah aşkına.
Dayı yayındayım ya.
Vurun
Dayı sabahtan beri ölüyorum zaten ilk ya.
Eller yukarı. Vallahi fırlatır. Vururum ha mouse kafana senin ha.
Öteki dünyaya gittim geldim.
Hoş geldin.
Onu satayım, bu neymiş lan? Ben bunu oynayacağım Eren.
Karakteri... Aa, oynuyor muyuz? Ben altı dört attım.
Yok ben çıkacağım da. Onunu satayım.
Neye göre doluyor?
Beni aldı! Beni aldı!
Ben sizi yapacağınız işi sikeyim. Allah sizi teker teker belanızı versin.
Skill kullandıkça, adam vurdukça.
Beni yarım saat orada insan azmanına dövdürttünüz.
Yardım edin!
Çığlıklar, yardım çığlıkları, Allah'ın belaları.
Woohoo! Onu satayım. Ya şu Spider-Man'i sikeceğim şimdi ya.
Tor geldi.
İçine dikkat Torun.
Kör salak.
Boşalttı. Landa landa Tor landa.
Aa!
Ay Antalya'ya gitmişim.
Adam bizi kapamışım.
Antalya'ya nasıl gitmişim ya?
I am Groot ya, sal beni.
Yabancı bir sikeceğim Groot'u da bir.
Ya şu Doktor Who'yu bir vurun ya. Birlikte olalım da şey atacağım. Healer yok mu kanka?
Arkada yarım saat heal attım abla.
Öldüm. Adamı nasıl? Baksana adam bak. Karşıdaki Hela'yı görüyor musunuz chat? Ananı satayım, base'e ulti attım.
Bazen diyorum orada keşke ölseydim.
Sen bunu al.
Amumu bota geliyor.
Tamam.
Yok.
Ay yavaş ayı. Öleceğim.
Görüşürüz. He, ee.
Sıkıntı yok. Sıkıntı var.
Bana gel, bana gel, bana gel. Yok gibi hala sıkıntı.
Uy.
Eyvallah paşam.
Sabahtan beri tutturuyorsun.
Dalın dalın dalın. Ya Perver hocam ne öyle gel tamam gel. Vurmadı öyle ama. Akıllı olsa ölmüştüm mesela, şu an doğmuştum.
Blade bana atsana bir tane.
Ben bu canla harbiden yaşamam okey mi ya?
Düşler Tiyatrosu'nun o akşam bir kahramana ihtiyacı vardı ve tüm şartlar yeni bir kahramanın doğuşu için özel olarak ayarlanmış gibiydi.
Atamıyorum. Aa ölmedim.
Aa ölmedim.
Sorak ultisi.
Yağmur.
Son anda ultim geldi, hepinizi yaşattım.
Şu hayatta her şey benim için en zor haliyle gerçekleşmek zorunda gibi yani.
Ben buyum ya şu an. Evet ya.
Hiçbir şey böyle su gibi akıp da yolunu bulmadı biliyor musun hayatımda?
ya, Evet ya.
Hiçbir şey kendi kolayında olmadı ya.
Yok olmuyor.
Yetemiyorum ya.
Satayım.
Asla Kimseye yetemiyorum, yaranamıyorum ya.
Yetemiyorum, anlıyor musunuz? Yetemiyorum, chat, yetemiyorum, yaranamıyorum, yaranamıyorum. Allah kahretsin yaranamıyorum. Yetemiyorum kimseye. Kimse memnun olmuyor.
Şu...
Çoktan sönmüş, donmuş bir mezar. Sen